Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 13 Mayıs Pazartesi'yi gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Piyasalar ABD enflasyonunu merakla bekliyor. Enflasyon verileri çarşamba günü açıklanacak. Beklentiler enflasyonun önceki aya göre düşerek %3.6 geleceği yönünde. Verinin beklentiler doğrultusunda gelmesinin kripto paralar dahil olmak üzere piyasalara olumlu yansıyacağı düşünülüyor. Öte yandan salı günü de Fed Başkanı Jerome Powell bir panelde konuşma yapacak. Powell'ın buradaki açıklamaları dikkatle takip edilecek. Kripto para yasası uzun süren hazırlıklar sonunda meclise geliyor. Anadolu Ajansı'nın haberine göre çalışmaları tamamlanan tasarı bu hafta içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulacak. Hazırlanan tasarının uluslararası uygulamalarla benzerlik taşıdığı, hedefin Türkiye'de kripto paralarla işlem yapan tarafların risklerinin azaltılması olduğu belirtiliyor. Düzenlemede kripto para borsaları da SPK tarafından lisans altına alınacak ve SPK'nın denetimine girecek. Çıkacak yasada vergiye ilişkin maddelerinde yer alması bekleniyor. Twitter'ın kurucusu Jack Dorsey, Bitcoin'in 2030 yılına kadar 1 milyon doları geçeceğini düşünüyor. Bitcoin'e verdiği destekle bilinen ünlü girişimci, Bitcoin'in 1 milyon dolara ulaşacağını ve hatta ötesine geçeceğini düşünüyorum dedi. Dorsey ayrıca Bitcoin'deki yükselişin onu daha iyi hale getirmek için uğraş verenler sayesinde gerçekleşeceği görüşünde. Dorsey'nin öngörüsünün doğru çıkması için Bitcoin'in %1500 oranında yükselmesi gerekiyor. Amerikalı analist Benjamin Cowen, Bitcoin'de önümüzdeki dönemde dip seviyenin görülebileceğini belirtti. Ancak Cowen yatırımcıları korkutabilecek bir düşüşün ardından ana yükseliş hareketinin başlayacağını da söylüyor. Özellikle YouTube yayınlarıyla bilinen analist, herkes 2020 halvingini konuşsa da bu yarılanma daha çok 3,5 ay yükseliş gelmeyen 2016'ya benziyor. Bitcoin ilk kez 2024 halvinginde yarılanma öncesi zirve yaptı. Yaz aylarında dönemsel bir dip görülme ihtimali var ancak sonrasında yükseliş bekliyorum dedi.